Eski manken ve şarkıcı Tuğba Özay yeni yıla büyük bir acıyla girdi. Konser için Marmaris'teyken babası İlhan Özay İstanbul'da hayatını kaybetti.
O bana hayatı öğretti. Onu kırdıysam, üzdüysem affetsin beni.
Tuğba Özay yeni yıla büyük bir hüzünle girdi. Konser için gittiği Marmaris'te sahnedeyken KOAH hastası babası İlhan Özay yaşamını yitirdi.
Benden saklamışlar. Ben Marmaris'te programım vardı. Ben meğer insanları eğlendirirken orada. Meğer babam burada son nefesini vermiş. Benden saklamışlar.
Yakınları babasının öldüğünü söylemeden uçak biletini değiştirdi.
Dalaman'dan Ankara'ya gidecektik. Uçak biletimiz direkt olarak Ankara'yaydı. Bir baktım beni İstanbul uçağına bindirdiler. Babama bir şey mi oldu dedim. Annem dedi ki baban seni bekliyor. Meğer babamın canlısı değil. Öyle beni beklemiş.
İlhan Özay için bugün Üsküdar'daki Şakirin Camii'nde cenaze töreni düzenlendi.
Ben ölürsem eğer kızına iyi bak derdi. Bir tane bebeğim bu da.
Kimseye yük olmadan uzandığı kanepede öyle uyur gibi öyle gitmiş. Kimseye yük olmadı benim babam zaten, kimseye hayatı boyu yük olmadı.